Heh, tamam tamam kalktım. Tamam tamam. Abi sakin. Yasakmış, orada konuşalım. Ya da izin alın abi. Dur, iyiyim. Evet, adli kontrol şartıyla serbest bırakıldım. Çok pişmanım. Yani e, topluma kötü örnek olduysam Allah beni affetsin. Ee, bu kumar belası hala başıma işler açıyor. Nasıl bir illetse bu. Ee, herkesten özür diliyorum. Eğer millete hakikaten kötü örnek olduysam
Telefonu biraz indir.
e, Allah kahretsin yani. Ve bir şey diyemiyorum abi. Ama işte bak, evimi barkımı aldı, paramı aldı, evliliğimi aldı, sağlığımı aldı. Bir de adliyeye düşürdü. Yani bu kumarı daha nasıl nasıl kötüleyeceğiz, nasıl millete nasıl anlatacağız bu işi bilmiyorum. Abi bilinçsizce oldu. Beni otel açılışına davet ettiler. Gittim Malta adasına. O, restoran açılıyor diye. Orada katakulleye gelip cep telefonundan oyunu çektiler. Orada oyuna geldik yani. Bir şey de diyemezsin gurbette. Yani Malta'da kaldıktan sonra bir şey diyemedim. Hatta maç açıktı. Serdar Bey skor ne olur diye bana soruyor. Ben üst alt ne olur onlardan anlamıyorum. Anlamam. Yani pişmanım, üzgünüm abi. Yani herkes kumarbaz olmuş. Herkes. En az elli milyon kumarbaz var. Bırakmazsanız hepinizin başına böyle şeyler gelecek. Bırakın abi şu işi. Bu yani.
Peki ev hapsi mi yoksa?
Bilmiyorum abi. Kontrol olacakmışım. Ya inşallah konserleri etkilemez.
Mehmet Ali Bey'den haberiniz var mı peki şu anki durumuyla ilgili?
Bir daha söyle.
Mehmet Ali Erbil ile ilgili hani bilginiz var mı?
O da aynı abi, benimleydi Malta'da. Onun da aynı bilgisi yokken her şey oldu. Onun suçu yok yani. Ama abi hukuk yani. O, onlar daha iyi bilir. Bu kadar abi, başka bir şey yoksa.
Teşekkürler.
Sağ ol abi.
Geçmiş olsun.
Sağ ol abi. Sağ ol abi. Sağ ol abi. Tamam, taksiye bineyim, bir şey olmaz. Ne var?
Altıdan beri buralardayız. Yasadışı bahisin itibar edilmemesi gerektiğini defalarca kendi TikTok'umda ve Instagram'ımda söyledim. Gittiğimiz o Malta'da da bizi böyle bir olayın içine itmeye çalıştılar ve ben canlı yayında dedim ki ben hayatımda bu sanal kumarı oynamadım ve kimseye tavsiye etmiyorum dedim. Kendi ağzımla canlı yayında dedim. Böyle bir şeye, böyle bir yere reklam için gitseydim beni öldürürlerdi böyle bir laf ettiğim için. Çünkü adamlar ekmeklerini buradan kazanıyorlardı. Ama Ee, yine de böyle bir olayın olduğu, olayın içinde olduğum için çok pişmanım. Gerçekten hiç bana yakışmayacak bir şey. Ee, bu e, sanal kumarın bir parçası olmadığım halde e, yine de e, beni bu platformun içinde gibi göstermeye çalıştılar. E, onun için avukatım size açıklamada bulunacak. Biz gereken uyarıyı onlara kamuoyu açıklaması olarak daha dört Temmuz'da yapmıştık. Yani bu işin geleceğini daha önceden sezmiştik. Onun için de bu e, yasa dışı kumarın ne kadar tehlikeli olduğunu e, kendi ifademizle kamuoyuna duyurmuştuk. Ve bunun bir parçası olmayacağımızı, çünkü birçok e, sanal e, kumar sitelerinde beni kullanarak, fotoğraflarımı kullanarak, sesimi kullanarak habersiz reklam yapmışlar. Onlar için de kanuni işlem başlattık. Buyurun.
Efendim, siz ne için gitmiştiniz Malta'ya peki?
Ee, bir açılış için gittik Serdar Ortaç'la. Ama kendimizi öyle bir ortamın içinde bulduk. Bir platformda, canlı yayında. Bizi dediler ki işte hastalara yardım edeceksiniz. Ve nitekim orada e, e, M S hastalarına, kanser hastalarına yardım etmeye çalıştık elimizden geldiğince. Ama onlar işi tabii başka taraflara götürdüler. Ben ama ağzımla baktım ki e, bu iş başka tarafa gittiği için e, ağız, kendim söyledim, ifade ettim. Sanal kumar çok tehlikelidir. Ben hayatımda oynamadım yasa dışı kumarı. Onun için adamlar bir şey diyemediler misafir olduğumuz için. Oradan sağ salim ayrıldık. Yoksa tişörtlerini de giymemizi bize söylediler. Öyle bir şeyi de asla kabul etmedik.
Yani bu zorla mı yaptırıldı size?
Yani zorla yaptırmadı tabii ama e, tişörtlerini zorla giydirmeye çalıştılar reklam olarak. Çünkü yanımızdaki sunucular onlar giyiyordu. Biz giymedik, asla kabul etmedik böyle bir şeyi.
Kıymetli.